Evlenmemek günah mı? Kur'an'ın hiçbir ayetinde böyle evlenmenin emir olduğu söylenmez. Ancak evlenmek isteyenlere kolaylık sağlayın, yardım edin denilir. Böyle ayetler var ama evlenmek bir emir falan değil. Evlenmemek günah değil. Çok üremek günah, ürememek günah değil. Hatta bence haddinden fazla çocuk yaparsan üremek günah olabilir. Bakamayacağın kadar yapmak günah olabilir. Ciddi söylüyorum yani size. Evlenmek sevapsa yapayım abi. Kalsın moruk. Sevapsa, sevabı oradan gelecek sevap kalsın ya. Abi boşanmak sünnet mi? Sünnet yasa demektir arkadaşlar. Kur'an'da peygamber sünneti diye bir ifade geçmez. Allah'ın sünneti, Allah'ın yasası geçer. Fakat işte sünnetullah vardır, Allah'ın sünneti. Fakat sünniler peygamberin sünneti diye işte sarık takmayı, onun yediği gibi yemeyi, onun su içtiği gibi içmeyi, onun hareket ettiği gibi hareket etmeyi sevap sayarlar. Bu din böyle bir oyuncak değil. Taklitçilik üstüne dayalı bir din, Allah'ın dini değildir. Peygamberin kişisel tercihleri vardır. Peygamber sürme sürüyor diye sen sürme sürmek zorunda değilsin. Sürme sürmenin bir sevabı yoktur. Cübbe giymenin, sarık takmanın bir sevabı yoktur. Sarık çölde kullanışlı bir şeydir. Çünkü sarık adı üstünde sarıl ve bezi böyle sararak oluşturuyorlar. Neden? İşte kum fırtınası oldu mu ağzını gözünü kapatıyor adam. Kullanışlı bir şey çölde. Sen burada sarığı niye takıyorsun? Ebu Leheb de sarık takıyordu. Ebu Cehil de muhtemelen sarık giyiyordu. Peygamber de sarık giyiyorsa bu öyle bir toplumda yaşadığı için. İskandinavya'da da olsa sarık takmayacak. Yani sanki Ebu Cehil crop giyiyordu da bir tek peygamber sarık takıyordu. Crop giyen Ebu Cehil iyiymiş yalnız.